Burası Zinav Kanyonu. Tokat'ın Reşadiye ilçesine bağlı, Yolüstü köyü sınırları içinde bulunan Zinav Kanyonu, yaklaşık 380 metre derin yarıkları içinde barındırıyor. Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde bulunan kanyonda, derinliği 1 ile 4 metre arasında bulunan 7 tane çağlayan bulunuyor. Zinav Gölü Tabiat Parkı'nın bir parçası olan kanyon, birçok canlı türünün doğal yaşam alanı içerisinde yer alıyor. Dünya doğal mirası içinde potansiyeli yeni fark edilmeye başlayan doğa harikası, ekstrem sporcuların dikkatini çekiyor. Sporcuların yanı sıra vatandaşlar da bölgeyi kendi imkanları dahilinde gezebiliyor. Bunaltan sıcak havalarda vatandaşlar kanyonun içinden geçen akarsuda yürüyerek serinliyor. Sizler de ailenizle birlikte Zinav Gölü Tabiat Parkı'na gelip Zinav Gölü kenarında yemek yiyip Zinav Kanyonu'nu gezebilirsiniz. Unutmayın, bu doğa harikaları hepimiz için, bu yüzden en hassas şekilde kullanalım, yarınlara, evlatlarımıza en temiz şekilde bırakalım.